Konumuz eğitim olacağı için benim eğitim sektörüne girmemde yoğun çaba ve emekleri olan iki dostumu da sizlerle paylaşmak ve sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Doğukan Kozba ve Melih Çat adındaki arkadaşlarım kendileri de benden önce bu sektöre girdiler ve Udemy tarafından çok kendi siteleri üzerinden eğitimlerini satıyorlar. Zaten bu şekilde yapmak para kazanmak açısından çok daha karlı oluyor. Tabii ki trafik sağlamak da ciddi bir süreç. Yani Udemy'deki gibi platformun açtığı reklamlar üzerinden veya platform içerisinden arama yoluyla sizin eğitimleriniz görülmeyecek. Siz kendiniz kitlenizi kendi sitenize yönlendireceksiniz. Videonun ilerleyen kısımlarında daha net anlayacaksınız ki aracı bir platform olduğu zaman gelirleriniz oldukça azalıyor. Fakat tabii hemen videonun başında umudumuzu kaybetmeyelim. Çünkü bu kesintileri epey azaltmanın da çeşitli yolları var ki ben uyguluyorum ve faydasını gördüm. Tabii ki de buradan kazandığım para hayatımı kurtarmadı ama bir pasif gelir kaynağı oluşturabildim. Yavaş yavaş videomuza geçelim. Evet, konumuz Udemy üzerinden para kazanılabiliyor mu? Pasif gelir modeli yaratılabiliyor mu? Bu konuda aslında burada eğitim sunan insanların söylediği şey şu oluyor genelde. Udemy çok kesinti yaptığı için ben buradan hatırı sayılır bir gelir elde edemiyorum. Fakat bilinirliğimi arttırdığım için ürün veya hizmetlerimin satışını dolaylı yoldan arttırabiliyorum. Bu nispeten doğru bir açıklama aslında. Fakat tabii herkes az kazanmıyor burada. Çünkü müşteri sizi Udemy üzerinden bulduysa veya Udemy'nin açtığı reklamlar üzerinden satın aldıysa gelirin yüzde otuz yedisi size ait olurken siz kendi linkiniz üzerinden müşteriye satış yaparsanız gelirin yüzde doksan yedisi sizin oluyor. Tabii burada kesintiler hariç yüzde doksan yediden bahsediyoruz. Yoksa içine K D V ve stopaj gibi kesintiler de tabii ki giriyor. Peki ben ne kadar kazandım? Spesifik bir alanda yayın yapmama rağmen. Öncelikle eğitimlerime bir göz atalım. E-Ticaret S E O eğitimi benim çıkardığım ilk eğitim. Sıfır eğitim tecrübesiyle giriş yaptığımı söyleyebilirim bu eğitim ile. Kendisi benzersiz bir eğitim. Dolayısıyla niş bir alanda olduğu için talep gördü. Bu eğitimin şu anda bin dört yüz küsür öğrencisi var. Daha sonra S E O analizi eğitimim var. Gene en beğenilen eğitimlerimden biri. Hatta birincisi. Kendisi niş sayılmasa da tek başına S E O analizi eğitimi başlığında başka bir eğitim ben göremedim. Dolayısıyla bu da mikro eğitim şeklinde olduğu için, yani hızlı bir şekilde sonuca götürdüğü için tercih edildi ve sevildi. En uzun olanı beş saat zaten.
Diğeri iki saat, görmüş olduğunuz gibi bir saat, bir buçuk saat şeklinde gidiyor. En çok bu ikisi sattı şimdiye kadar. Tabii ben Ağustos ayından beri burada varlık gösteriyorum. Her neyse, konuyu fazla kişiselleştirmeden biraz detaylara girelim. Öncelikle biz eğitim verdiğimiz alan olan S E O konusunda bakalım Udemy içinde iyi miymişiz, değil miymişiz? S E O eğitimi yazdığım zaman ben kişiye göre farklı olabiliyor bu sıralama, fakat aşağı yukarı aynı. S E O eğitimi yazdığım zaman ben bir kere en çok satan bu eğitimlerin hemen ardında kendimi görebiliyorum. Biraz indiğim zaman gene diğer eğitimlerde merhaba diyorlar bana. E-ticaret eğitimi kelimesinde de gene hatırı sayılır sonuç varken ilk sayfada genelde eğitimim çıkıyor. Bunun haricinde tabii ki benim kendi kitlemden edindiğim bir trafik de var. Forumlar, topluluklar, bana ait olan sosyal medya hesapları gibi yerler üzerinden oluşturduğum özel kuponlu linkleri paylaşıyorum ve bu da tabii ki eğitimlerime bir trafik getiriyor dışarıdan. Mesela açılış sayfasını bu kadar kişi ziyaret etmiş ve bunların ne kadarı satın alıma dönüşmüş burada görünüyor. E-ticaret S E O eğitimi için dört bin altı yüz kişi giriş yaparken bunların yüzde yirmi dokuzu eğitimi almış. Her yüz kişiden yirmi dokuzu eğitimi almış da diyebiliriz. İstatistikler fena değil. Hizmet verilen alana göre sizin belki de çok daha büyük potansiyeli olan bir alanda eğitiminiz olacak. Çok daha iyi istatistikler yakalayacaksınız. Ödeme yöntemi olarak ben Payoneer'ı tercih ettim ve burada son üç ayımı göstereceğim sizlere. Tabii ki o tarafa geçtikten sonra bilgilerim yer aldığı için bazı kısımları sansürlemem gerekecek. Burada görmüş olduğunuz gibi son üç ayın ödemesi aylık ortalama şu an bana yani üç yüz dört yüz dolar getiriyor. Ancak bu ben uğraşmayı bıraktığım zaman daha da düşük olabilir ve bu parayı Türk parasına çevirip aylık ortalamayı aldığımız zaman da aylık ortalama son üç ayı baz alırsak altı bin lira ediyor ki bugün altı bin lirayla asgari ücret bile sekiz buçuk olmuşken altı bin lirayla hiçbir şey yapamazsınız. Böyle bir gerçek var önümüzde. Kitleniz olsa dahi, kendi linkinizle satmış olsanız dahi, kesintiler az olmuş olsa dahi özetle çok yüksek gelirler elde etmeniz için çok tanınır, çok bilinir biri olmanız gerekiyor. Ama gene de Udemy alternatif gelir modellerinden biri olabilir sizin için. Burada pasif gelir de olabilir. Pasif gelir olursa yani pek kazanç beklemeyin bence. Çünkü videonun başında bahsettiğim gibi kesintiler olacak. Onun dışında benim gibi yarı aktif şekilde uğraşırsanız, kitlenizi sürekli linklerinizi paylaşırsanız, kuponlarınızı paylaşırsanız tabii ki de bununla birlikte kazançlarınız da daha fazla olacaktır. Göstermem gereken başka bir yer var mı? Şu an pek bilemiyorum. Ama genel bir Udemy eğitimi çekmeyi zaten düşünmüyorum. Sadece freelancerlara alternatif gelir modellerinin olabildiğini kanıtlamaya, göstermeye ve dolaylı olarak motive etmeye ihtiyaç duydum. Bu video bu şekilde olacak. Dediğim gibi fazla derinlere inmiyorum fakat talebinize göre sorularınızı cevaplayabilirim. Belki başka videolarda çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.